Birisi bir komünist düşünür. O da düşünür de. Diyor ki, Karadeniz'de var mı içinizde? Daha dedim de onun için. <laughs> Komünist düşünür diyor ki, dünyanın her yerinde tanrıya giden yollar eşittir diyor. Dünyanın her yerinden tanrıya giden yollar eşittir. Eşit olmasaydı haksızlık olurdu zaten.
Bu nasıl komünist oluyor hocam o zaman?
Ne bileyim adam. Aslında o sanayi devrimi olduğu zaman komünistlik işçi sınıfının haklarını, onları tarım aletlerini ve tarım ve sanayi aletlerini, üretim aletlerini elinde bulunduran sınıfın onları ezmemesi için ortaya çıkmış olan bir hareket ya. Ya bu tam Müslümanların yapması gereken bir şeydi. Geçen televizyonun birisinde söyledim. Dedim ki Ebu Hureyre diyor ki, kedicik babası. Diyor ki ben akşamdan sabaha evinde yiyecek lokması olmayan birinin bunun hesabını zenginlerden sormayışına şaşarım diyor. Böyle bir sözü var. Ya o zaman o komünist dedi. <laughs> Yani komünist deme de sosyalist dedi. Komünist biraz ağır bir laf olur. O zaman o sosyalist. Ya yani Müslümanlar kalktılar. Komünistler e, işçi sınıfının haklarını savunuyor diye onların karşısına geçtiler. Olacak iş miydi?
Kapitalist oldular.
Komünistler ne dedi? Din afyondur. Ya bundan daha büyük bir doğru bir söz olabilir mi?
Yanlış din için doğru.
Tabii yani, yani dinle Allah'ın dinini bile afyon şekline getirip insanları kandırmıyorlar mı? Ne diyordu adam? Ya bunlara girmeyeyim neyse. Yani Allah'ın dinini ne kadar kötü şekilde kullandıklarını siz gayet güzel anlatıyorsunuz. Dolayısıyla insanın değerinin düşmemesini bizatihi Allah istiyor. Ve hiç kimse o değeri aşağılara kendisi de dahil olmak üzere düşürme hakkına sahip değil.